Selamlar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bir önceki videoda diziler nedir, array'ler nedir bunları öğrendik. Bu videoda ise aynı string'deki gibi string metotları nasıl öğrendiysek bu videoda da dizi metotlarını öğreneceğiz. String'lerle çalışırken ayrı metotlar, array'lerle çalışırken ayrı metotlarımız var. Bunları inceleyeceğiz ve bazen de aynı özellikleri de kullanıyoruz. Hem string için hem dizi için bunlara bakacağız arkadaşlar. Bundan sonraki videoda ise güzel bir uygulama yapacağız. Evet, kanalımız büyüyor. Hız kesmeden büyümeye devam ediyoruz. Sizlerden de beğeni ve yorum olarak desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Henüz hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Hemen ne yapalım? Şöyle bir temizleyelim burayı. Bu kısma alıştınız diye umuyorum. Çünkü burası önemli. İleride sıkıntı. Belki şu anda arkadaşlar hala burada sıkıntı çekiyordur ama ileride React projelerine, Node nokta J S projelerine geçtiğimizde bu kısımlarda gerçekten e, hızlı bir şekilde adapte olabilmemiz için C M D içerisinde bu, yani sunucu tarafı olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada işte klasör giriş çıkışları önemli. Bazen farklı bir klasörde olup saatlerce hata aldığımız zamanlar oluyor ilk başlarda. Bunları inşallah bu kursa aşacağız. Şimdi ben bu dizinden çıkayım. Sonrasında bir tane şu ana dizine klasör açayım. Ne diyeyim? Array metotları diyeyim ve dizi metotları diyeyim. Şöyle metotları. Aynen böyle diyebilirim. Tabii ki on dört değil. Şurası on beş olacak. Dizi metotları on beşinci dersimiz. Tamam. Şimdi bunun içerisine girmem gerekiyor. Rename ile gireceğim. Şimdi bir index nokta J S. Başta olduğunuz için tekrar tekrar bunları yapacağız. Çünkü alışmanız gerekiyor. Yani zorlanan arkadaşlar olmasını istemiyorum ilerleyen zamanlarda. Artık bu klasör giriş çıkışları, dosya seçimleri falan bunları aşmanızı istiyorum. Çünkü çok güzel uygulamalar gelecek. Hello diyeceğim buraya. Ve buraya da node index. Evet, şu an yazıyor. Arkadaşlar, sizden genel olarak istediğim olay şu. Yani tüm metodları, tüm özellikleri ezberlemenize gerek yok. Bir, bir kere kullandığınızda mesela bir metodu bir yerde bir kere kullandığınızda tamam. Sonra ileride zaten uygulama geliştirirken ya biz işte böyle ekliyorduk, böyle siliyorduk, işte böyle manipüle ediyorduk biz array'i içerisindeki özellikleri bu şekilde değiştiriyorduk. Bir metot vardı ya deyip tekrardan gideceksiniz. Mesela arrays, array method deyip, tamam mı? Mesela hatırlamadın array'lerle ilgili. Geleceksin bak burada hangisiydi diye tek tek aratıp bakacaksın. Böyle yani süreç böyle işliyor. Biz de hepsini bilmiyoruz. Yani ben tekrar tekrar bakıyorum. Belki şu an bile yazarken bir metodu unutacağım yani. Bunlar çok normal şeyler. Bunları bazı arkadaşlar işte ben tam öğreneceğim, yani tam öğreneceğim diye bir şey olmuyor maalesef. Sen bir hafta tam öğreniyorsun, sonraki hafta unutuyorsun. Bu çok normal. Yani bu, bunlar sizin motivasyonunuzu kırmasın. O zaman ne yapalım? Hemen geçelim biz e, buradaki olayımıza. Ne yapalım? Bir tane şöyle products açalım. Bunun içerisinde bir tane products dediğimiz ürünler. Ürünler yani İngilizcesi products. Ürünler e, ne olacak? Bir tane iPhone'um olacak. iPhone beş olsun ürünlerim, değil mi? Bu ürünlerin üzerinden işte ekle, sil, dizi birleştirme falan bunları yapacağız arkadaşlar. Bunlar önemli noktalar. Samsung ve iPhone yedi olsun bu da. Tamam. Şimdi ne yapayım ben? Hatta bu Huawei olsun. Okey. Şimdi ben bunu loglayacağım öncelikle. Ve çünkü loglayarak ilerlemek istiyorum. Products diyeyim. Kaydedeyim ve bunu da node index diyeyim. Bakın bu şekilde yazdık. Sonra her zamanki gibi let, let result sonuç değişkenimi yazıyorum buraya ve result'ımı da buraya yazıyorum ve bunu aşağı indiriyorum. Tamamdır. Şimdi aynı stringlerde olduğu gibi biz ne yapabiliriz? Şöyle yazdıralım. Undefined dedi. Let result. Dur bakayım. Burada neyi yanlış yaptı? Tabii result'ı yazdırdık ama şöyle bir şey yapmam lazım. Result eşittir products. Evet. Şöyle yaparsam aşağı tanımlamadan böyle bakın üstte yazdım ya JavaScript dediğim gibi yukarıdan aşağıya şöyle ne oluyordu okuduğu için daha tanımlamadığım için ben burada değişkeni bunu atamaya çalışıyorum. Burada da JavaScript hata veriyor. Şimdi o hatayı vermez. Evet. Şimdi geleceğiz hemen bu tarafa. Diyeceğiz ki aynı şeydeki olduğu gibi arkadaşlar result'ı yine yazdıracağım. Products'ın içerisinde kaç tane eleman olduğunu aynı string metodlarında olduğu gibi burada da görebilirim. Ben şunu neden ısrarla buraya atıyorum? Şunu şöyle yapmam gerekiyor. Heh, şöyle yapayım. Okey. Artık öyle bir sorun almayacağız. Bakın üç tane olduğunu söyle. bir, bir, iki, üç tane olduğunu görüyorum. Güzel. Sonra ne yapabilirim? Ben bunu aynı zamanda string'e de çevirebilirim. Bu bir array'dir. Yani ne olarak yazacak şu an? Şöyle bunu biraz getirelim ve artık type of ile bunun ne olduğuna bakacağım. Evet, bakın bu number olarak şu an result'ı görüyor. Products'a bakalım.
Bakın, products'ı object olarak görüyor. Tamam mı? Şunu object olarak görüyor. Yani burada biz object bir array olarak görüyoruz. Ben bunu string olarak çevirebilirim. Type of'una baktığımda string olarak görebilirim. Object konusunu ilerleyen derslerde işleyeceğiz zaten. Sonrasında geleceğim, ne yapacağım? Ben şuraya yazabilirim. Şöyle aşağıya diyeceğim ki şunu bir sileyim şöyle. Heh, böyle daha iyi olacak. Şimdi result'a diyeceğim ki arkadaşlar, string'e çevirmek istiyorsam birinci yolum to string. Neyi çevirmek istiyorsan, number'ı çevirmek istiyorsan falan hepsini de string'e çevirebilirsin. Şöyle yazayım, string'e çevir diyeyim. Aynen. Şöyle notumuzu tutalım. Sonra yine bunu aynısını şöyle kopyalayıp burada products'ı şöyle bir şey de yapabiliriz. Bunu konsolda görelim. Ne çıkartmışız biz. Şu an bunun type of'unu aldık. Type of'unu almayacağız. Şu an result'ı göstermem gerekiyor. Bakın ne oldu? String oldu. Hatta result'ın type of dersek, çünkü string'i çevirip result'ın içerisine attık. O yüzden görüldüğü gibi string olduğunu görüyorum. Peki ben ne gördüm daha aynı? Şöyle bir şey yaptığımda şuradaki detaya bakalım. Bakın, her birini virgülle ayırmış, değil mi? Ben bu tarafa baktığımda evet, bunların da aslında virgül olarak ayrıldığını görüyorum. Şuradan şunu çıkartıyorum. Demek ki şu köşeli parantezler olayını atıyor. Direkt string'e çeviriyor ve her birinde bu şekilde virgülle ayırıyor. Ben bunların e, virgül tarafını da değiştirebilir miyim? Değiştirebilirim. Yine ikinci bir yolumuz string'e çevirirken şöyle products nokta diyeceğiz join. Evet, burada join metodumuz var. Bu da aynı şekilde şunu mesela şöyle bir C T R L K C ile alalım. Şu an join ne yapmış? Bak, join de bizi string'e çevirdi. Ben şu ortadaki mesela şunları virgül kısmına, değil mi? Değiştirmek istiyorsam bakın burada güzel bir özellik var. Tırnak işaretini bırakırsam bakacağım ne olacak. Evet, görüldüğü gibi virgüller gitti. Her bir ayracı burada değiştirebiliyorum. İstersem slash, istersem her bir karakterin arasına a. Mesela slash koyduğumda o virgüllerin gelen yerine evet slash koyduğunu görüyoruz. Evet, join'de böyle bir özelliği var arkadaşlar. Buna da ayırma diyeyim yani. Hatta şuraya gelelim. Şöyle yazıp string um, array to string, dizilerimiz array diyorduk İngilizce olarak, değil mi? Güzel. Şimdi ne yaptık? Bu şekilde manipüle ettik. Result'a geleceğiz ve diyeceğiz ki ben bunları şunu şöyle alalım bir C T R L K C ile Şimdi arkadaşlar eleman silme. Mesela bir dizinin içerisinde elemanı nasıl sileriz? Buna bakabilmemiz gerekiyor. Şöyle yazdığımızda diziden eleman silme diyelim. Böyle bir ürün listemiz var, tamam mı? Yani gerçek yaşam projesinden bahsediyorum. Bir e-ticaret sitesi var. Bu sitenin içerisinde ne var? iPhone on, iPhone beş, Samsung ve Huawei gibi e, ürünlerim var. Ve sen buradan bir ürünü silmek istiyorsun. Bunu nasıl yapacaksın? Hemen göstereyim sana. Şimdi diyeceksin ki result eşittir. Bizim products'ımız neydi? Şöyle üç tane ürünüm var, değil mi? Bunu alacağız ve diyeceğiz ki nokta shift ile ne yapmam gerekiyor? Bunu e, ilk elemanı silmesini sağlıyorum. İlk elemanı silmesini. Önce bakarak görmemiz gerekiyor. Bunu da hem products'ı da yazdırmak istiyorum. Şöyle node index dediğimde bakın Samsung ve Huawei kaldı. Benim ilk ürünüm neydi burada? iPhone beşti. Demek ki şuradaki products shift dediğimde silmiş oldu. Ve şöyle bir şey var. Gerçek diziden, tamam mı? Bak şöyle göstereyim. Biraz daha aşağıya alayım. Gerçek diziden siliyor ve result'ı ise sildiğini döndürüyor. Yani şöyle ilk elemanı siliyor ya, bunu siliyor. Tamam, products'a artık iki tane ürün var. Bu sildiğini de geliyor arkadaşlar şuraya result'ın içerisine atıyor. Olay bu. Bak iPhone beş şu result'ta yazan, bu da alttaki konsola yazdırdığımız ise products'tır. O yüzden buraya da notu düşelim hemen. Ne diyelim? Diyelim ki hmm, ilk elemanı siler geri döndürür diyelim. Peki ilk eleman değil de ben e, son elemanı silmek istiyorum. Mesela şu Huawei'yi silmek istiyorum. Şu ikisi kalsın. Burada ne yapmam lazım? Şunu şöyle C T R L K C diyeyim. Çünkü siliniyor ya. Tekrardan sıfırdan başlamak istiyorum buradan. O yüzden yine result deyip eşittir products nokta benim burada pop metodum var. Bununla birlikte ne yapabiliyorum? Ben gelip son elemanı silebiliyorum. Zaten burada da yazıyor arkadaşlar. Yani e, removes the last element, element diyor from an array and returns it. Onu, onu geri döndürür diyor. Yani son elemanı siler ve onu geri döndürür. Burada da yapacağımız işlem aynısı. Mesela şu an bana Huawei'yi döndürecek ve result'a yazacak. Bunun içerisinde de Huawei olmayacak. Sadece iki tane ürün olmuş olacak. Bak Huawei'yi aldı ve gerçek e, diziden de bunu sildi. Şunun aynısını kopyala. Şöyle buraya yaz. Son elemanı. Evet, bu şekilde şunu da C T R L K C ile bu şekilde alıyoruz. Güzel. Peki eleman ekleme olarak diziye eleman ekleme. Bu dersten sonra tekrardan, bu videodan sonra arkadaşlar tekrardan siz bunları tekrar tekrar yazmaya çalışın, yoksa ileride sıkıntı yaşarsınız. Mesela ben gelip yeni bir tane ürün ekleyeceğim, tamam mı? Bu ürünü işte sonuna eklemek için ne yapabilirim? Belki duymuşsunuz daha önceden. Result eşittir products nokta push metodumuz ile son tarafa bir tane ürün ekleyebiliriz. Ekleyeceğimiz ürün neyse bunun içerisine yazıyoruz. Array'imize ekleyecek çünkü. Huawei değil de ne yapalım mesela? iPhone, hatta Xiaomi ekleyelim. Farklı bir şey olsun. Şöyle yazılıyor değil mi Xiaomi? Öyle yazılıyor diye hatırlıyorum ama evet. A ile O'nun yeri değişiyormuş. Okey. Şöyleymiş sanırsam. Tekrar bakacağım. Tamam, böyle. Ee, şöyle yazdıktan sonra ben bunu eklemek istiyorum. Diziye eleman ekleme diyelim ve şunu da yazdıralım bakalım ne yazacak. Evet, şu anda ne yazdı? Result dört dedi. dört eleman. Çünkü üç taneydi ve sona baktığım zaman Xiaomi'yi eklenmiş olarak gördüm. Okey. Bu ne? Bu da push metoduyla oluyor. Push metoduna diyeceğim ki dizi sonuna eleman ekler. Güzel. Peki başına eklemek için ne yapmam lazım? Şunu şöyle C T R L K C ile yorum satırını alacağım ve diyeceğim ki result eşittir products nokta başına eklemek için pop metodunu kullanabiliriz. Pop metoduyla bunu da hatta buraya yine şöyle Huawei yazarsak, şey Xiaomi yazarsak ne olacak? Gelecek. Buraya da Xiaomi yazdık. Ee, pop dedik değil mi? Pop değil. Yanlış yazdık. Pardon. Unshift olacak. Şu yukarıya bakarken aynısını yazdık. Unshift ile baktığımızda hı hı, kaydettik mi? Kaydettik. Bu şekilde eklediğini gördük. Ne oldu bakın. Xiaomi Xiaomi'yi ekledi. Ama şöyle bir şey var. Bir saniye. Tekrardan Huawei vardı. Tamam, doğru. Doğru. Ben farklı bir şey gördüm sanki. Bakın unshift başına ekliyor. Push ile ne oluyor? Sonuna ekliyor. Yani push yazsaydım Xiaomi sonuna ekleyecekti. Olay bu. Hatta şöyle denersek. Şunu niye geri almıyor bu? Almıyor. Neyse, şunu şöyle sileyim bir. Şöyle bakalım. Bakın hem sonunda hem başında var. Güzel. Şunu da dizi sonuna ekler yazdığımız yazıyı gelelim şöyle dizi başına eleman ekler. Şunu da C T R L K C ile alalım. Birçok metod var. Şu an işte ekleme, çıkarma gibi şeyleri görmeniz için yazıyorum. Dizi birleştirme var bir de arkadaşlar. O da dizi birleştirme diyelim.
Bu da çok önemli. İleride React öğrendiğimizde de bayağı bir e, bunlarla da uğraşacağız. Let ürünler. Burada birden fazla ürün yazacağız. Tamam mı? İşte Asus, Apple dedik. Bunları çoğalttım ben. C T R C V diye. Burası Dell olsun. Birden fazla diziyi birleştireceğiz aslında. Buradaki mantığımız bu. Kaç tane var? üç tane dizim olacak şimdi ve bunların her birini birleştirebileceğim. Acer dedik ve burada da Expert dedik. Expert diye bir marka vardı sanırsam. Casper, Expert hepsi önceden bayağı bir kullanılıyordu. Şu an ne durumda bilmiyorum. Şimdi buraya geldik ve dedik ki result'a bir sonuç ekleyeceğim. Bir şey eklemem lazım. Burada ne diyeceğiz? Ee, biz birden fazla ürünü ekleyebiliyorduk. Yani birleştirebiliyorduk. Ürünler bire, tamam mı? Ben concat metodu, bakın concat metoduyla burada nasıl unshift ile işte başına ekledik, push ile bakın ürünü şey array'in başına, bunu detayı belki belirtmedim. Sizde şu an canlanmamış olabilir ama bakın products array'inin içerisine ben nokta yazdığımda bu metodlar geliyor. Bunu başta belirtmem lazımdı. Bazı arkadaşların kafasında canlanmayabiliyor. Bakın ben products'ta nokta dediğimde bunun üzerinden gidiyoruz. Unutmayalım. Tamam mı? Nokta dediğimde birçok metot çıkıyor. Aynı şimdi olacağı gibi. Bakın ürünler dedim. Değil mi? Ürünler de bir array. Array dedim ve nokta dediğimde bakın array bana metodlarını dönüyor. Ben bunun içerisinde concat'i alacağım. Çünkü birden fazla array'i birleştirmek istiyorum. Peki hangilerini? Mesela ürünler iki ve ürünler üçü. Birleştir. Result at. Result aşağıda yazılacak zaten. Şöyle bir node index dediğimde bakın ürünler bir Asus, Apple, altta Dell, Casper bu şekilde ve Acer, Expert. Hatta bir tanesini birleştir dedik. Evet, görüldüğü gibi bir tanesini birleştirdi. Değil mi? Bu şekilde ne yaptık? Ee, hatta şuradan ürünler biri de yazdıralım. Bakın ürünler birde ne var şu anda? Sadece ürünler bir var. Değil mi? Result'a ben şöyle eklediğim için ürünler bir aşağı tarafta değişmiyor görüldüğü üzere. Yani bu şekilde birçok e, kullanım yöntemi var dediğim gibi. E, bakalım mesela buraya gelip direkt ürünler üçü de üçü de ekleyebiliriz. Görüldüğü gibi şunu dizinin içerisine atıyoruz. Buradan ulaşıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Sonra ne yapacağız? Bunu bu şekilde ekleyebiliyoruz. Tamam mı? Dizi birleştirme olayımız bu şekilde olabiliyor. Bir de şey vardı. Splice ile biz e, biz dizileri işte ekleme çıkartma da yapabiliyoruz. Onu da görelim. Bazı bazen gerçekten bazı uygulamalarda bunu çoğunlukla kullanıyoruz. Mesela ürünler birden şu Asus ve Apple'dan, tamam mı? Splice ile splice metodu bakın. Burada zaten yazıyor. Tamam mı? Burada diyor ki bir numara alıyor. İkinci olarak sileceğim, bakın delete, delete count diyor. Sileceğin dizi indeksini ver diyor. Sonrasında veya boşta geçebilirsin, yani bunu boşta geçebilirsin diyor. Ben bunu sana detaylı olarak kullanımını göstereceğim. Şimdi sıfırıncı indeksten sıfırıncı yani hiç eleman silmek istemezsen, tamam mı? Sonra bir dizi eklemek istersen şöyle ürünler iki kullanabilirsin. Şöyle dersen bakın şu an bana hiç dönmedi ve asıl dizimin içerisinde ürünler bir de ne yaptı? Gitti içerisine şu ürünler ikiyi, Dell ve Casper'ı ekledi. Array şeklinde görüldüğü üzere. Array şeklinde ekledi. Bu bir e, ekleme olarak kullanabiliyoruz splice'ı. Şu an bu eklendi. Splice'in şöyle bir özelliği var. Eğer silerse sildiğini result'a atıyor. Ama e, ürünler bir de biz mesela şu concat'te yaptığımızda ana dizimiz ne oldu? Etkilenmemişti değil mi? Ana, ana dizimiz, ana array'imiz etkilenmemişti. Mesela ürünler birin concat dedik. Ürünler bir etkilenmemişti. Aşağıda aynı bu şekilde yazıyordu. Sadece sol tarafa attığımızda birleşmişti. Ama burada splice'taki durum ne? Splice'taki durum ürünler bir nokta splice dediğimizde bakın direkt alt tarafta konsolda neyi yazdırmışız? Ürünler bir. Ürünler bire baktığımda eklediğini görüyorum. Üst tarafa dönüşü ne return ediyor? Return ettiği de eğer bir eleman silerse onu return ediyor bu şekilde. Hatta bunu gelip düz şöyle de yazabiliriz. İşte elma diyeyim hemen şu anlık. Bunu bu şekilde ekleyecek mesela. Bakın elma, Asus, Apple bu şekilde ekleme işlemi olarak kullanabiliyoruz. Peki slice'ı ekleme olarak kullanıyoruz. Bir de ne olarak kullanabiliriz? Silme olarak kullanabiliriz. Silme olarak nasıl kullanacağız? Hatta şunu şöyle yapayım. Bir böyle kullanımı var. Bir de elma olarak kullanımı var. Yani elma derken işte e, tekli eleman olarak ve e, birden fazla array'i bu şekilde ekleyebiliyor. Bir de silme olayını göstereceğim size. O da şöyle arkadaşlar. Ürünler birden bir eleman silmek istiyorsan yine splice diyeceksin. Sıfırdan sonra bir diyeceksin, tamam mı? O gelecek ve birinci indeksteki elemanı silecek. Yani bir eleman sıfırdan sonraki bir elemanı silecek. Sonra gelip burada da üçüncü bir parametreyi vermezsen bize ne diyecek? Bakın splice burada metod olduğunu söyledim. Burada da detaylıca bilgisi yazıyor. Geleceğiz burada. Not index dediğimizde tabii kaydetmedik.
Evet, ne oldu? Ürünler birden sıfırdan başlayıp bir tane sil dedik. Ne oldu? Şu an gitti. Ürünler bir, sıfırıncıyı sildi. Sıfırda başladı, bir tane sildi. Sildiğini geri döndürdü buraya. Artık ben hangi elemanı sildiğini biliyorum. Birincide result yazıyor. Geri döndürülen, ikincide ise ana diziyi ne yapmış? İçerisinde etki etmiş. Apple'ı şu an sadece görüyor. Çünkü bu kaldı. Bir tane silindi burada. İki tane dersek ne olacak? İki tane sıfırdan başla iki tane sil dersek şöyle bir şey olacak o da. Görüldüğü gibi iki eleman silindiği için result'a iki tane silinen eleman attı ve ürünler birde de hiçbir şey kalmadığı için burada da ürünler biri görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, genel olarak dizi metotları böyleydi ki birçok özelliği var yine. Şöyle baktığımızda includes var. İçeri, içeriyor mu içermiyor mu bunu aramak için kullanıyoruz. Veya işte keys'ler var, last index of'lar var. Birçok burada sort var mesela. Sort'ta da ne yapıyor? İçerisindeki sıralamayla ilgili biz sort metoduyla işlemler yapabiliyoruz. Mesela ürünlerin alfabesi A'dan işte Z'ye doğru gitsin veya Z'den A'ya gitsin. Bunun için de reverse kullanabiliriz. Sonra map var. Map de bizim array'ler içerisindeki tekli elemanlarda yapacağımız işlemlerde ki bunu React gibi yap, uygulamalarda çok kullanacağız arkadaşlar. For each'imiz var, e, filter'ımız var. Birçok e, JavaScript'imizin birçok elementi, birçok metodu var. Bu şekilde ilerleyen zamanlarda bol bol proje yaparak bunların çoğunu kullanmaya çalışacağız. Evet, e, detaylı bir şekilde anlattım biliyorum. Fazla zaman harcadık ama iyi öğrenmenizi istiyorum. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Ee, eğer dediğim gibi videoyu beğenirseniz ve güzel yorumlar yaparsanız desteklemiş olursunuz ve ben de mutlu olurum. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.